Sanat Sokağı 2000'li yılların başında kurulan bir sokak. Kuruluş amacı kente kültürel, sanatsal etkinliklerin bu sokakta buluşmasıydı. Nihayetinde ilk aşamalarında, ilk süreçlerinde böyle bir görevde üstlendi. Lakin bu belli bir süreden sonra, belli bir aşamadan sonra adeta terse çevrildi. Özellikle de 2016 sürecinden sonra terse dönen bir durum söz konusu. Sokakta sanatsal etkinliklerin neredeyse hiç olmadığı, toplumun neredeyse kaçtığı ve gittikçe kimi işte toplum nezdinde diyelim ki ahlaki açıdan doğru bulunmayan durumların öne çıkarılmaya çalıştığı, çıkarıldığı bir süreci yaşadı. Bu sadece sanat sokağıyla ilgili olan bir durum değildi tabii. Bütün bir kentte neredeyse gelişen bir durumdu. Bu alanda da işte biraz da gençleri toplumsal meselelerden uzak tutmak, toplumun kendi asıl sorunlarından uzak tutmak, toplumun biraz daha dejenere edilebileceği, gençliğin dejenere edilebileceği, yozlaşabileceği mekanizmaların devreye sokulduğunu görüyoruz. İşte mesele burada tabii bu sadece sanat sokağına değil, birçok alana ilişkin geliştirilen bir şey ama mesela bu algıyı ve bu gerçekleştirilmek istenilen durumu aşmak, kırmak. Çünkü bu sokak, bu kentin sokağı. Yani evet, birileri böyle yapıyor olabilir, birileri böyle bir yaklaşım içerisinde olabilir. Sokağa, toplumsal durumlara, sorunlara ilgili bir sokak olmaktan çıkarıp sanatsal etkinliklerin, kültürel faaliyetlerin merkezi olmaktan uzaklaştırma girişimleri olabilir. Lakin önemli olan birilerinin bu yaklaşımlarına karşı toplumun bu konudaki duruşudur, sahip çıkışıdır, sahip çıkmasıdır. Son 5-6 yıldır bu konuda ciddi anlamda sorunlar yaşandı. İşte bu yaşanan sorunlar toplumun belki de bu sokağa karşı soğuttu. Birçok insan mesela sokağa gelmek istemediğini ifade ediyor. Biz geçenlerde bir etkinlik düzenledik, bir müzik etkinliği düzenledik, konser düzenledik. Konsere gelen insanlar diyordular 7 yıl sonra ilk defa bir sokağa geldik. Yani bu ciddi bir problemdi. Yani bu kentin sokağı ama 7 yıl sonra insanlar bu sokağa geliyor. Sebep bu bahsedilen durumların yaşanıyor olmasından kaynaklı. İşte tüm bunlara karşı işte toplumun sokaktan uzak kalması, sokaktan kopuk olmasından ziyade tam aksine daha fazla sokağa sahip çıkması gerekiyor. Sokakta da bu anlamda esnafın özellikle gittikçe bir dayanışma içerisinde olduğu görülüyor.
Özellikle mesela kurulan bir dernek var, Sanat Sokağı'nı Güzelleştirme Derneği. Yaşanan sorunlara gittikçe duyarlı olan, esnafın birlikte hareket ettiği, oluşabilecek sıkıntıları, sorunları aşma konusunda bir çaba içerisinde olduğu da görülüyor. Bu açıdan son zamanlarda bu anlamda olumluya, iyiye giden bir süreç de görüyoruz, gözlemliyoruz. Yalnız bu yetmez. Bunu daha da geliştirmek gerekiyor. İşte bahsettiğim gibi tüm kesimlerin, herkesin öz eleştirisel yaklaşarak kendi sorumluluğunu görüp buna müdahil olması gerekiyor. Bilinçli geliştirilen bir yozlaştırma, bir dejenerasyon durumu söz konusu. Bunun karşısında bilinçli toplumun ahlaki bir yaklaşımı olmalı. İşte böylesi merkezlerde özellikle o bilinçli toplumun ahlaki yaklaşımı örgütlü bir biçimde bir karşı koyuş geliştirirse bahsettiğimiz sorunlara da toplumun kendi refleksiyle bir yanıtı ortaya çıkmış olur. Benim Amed halkına da, Amed'teki tüm yurttaşlara da, tüm toplumsal kesimlere de çağrım şudur. Amed'in kendi kimliğine, kendi ruhuna sahip çıkması en başta Sur gibi, Sanat Sokağı gibi ya da işte bu kentin ilk kentleşmesinin olduğu alanlardaki diyelim ki önemli yerlere sahip çıkmasıyla gerçekleşir. Eğer bu noktada algılarla ya da kimi işte bilinçli çarpıtma ya da bilinçli yönelimlerle kentin değerlerine saldırı varsa bunun karşısında kentin kendi refleksiyle buna sahip çıkarak bu değerlere bu mevcut saldırıyı boşa çıkarması gerekiyor. Bu kanıdayım. Bu anlamda da bir bilinç durumu Amed'de her zaman vardı. Bundan sonra daha güçlü bir biçimde geliştirilirse eminim ki geliştirilmek istenen özellikle uyuşturucu, fuhuş ve yozlaşma politikalarını bir bütünen Amed'in kendi öz kimliğine, öz duruşunu boşa çıkarılacağına inanıyorum.